Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu hafta inşallah cihat ve Çanakkale zaferinden bahsetmeye çalışacağız. Meşakkat, gayret, çaba gibi anlamlara gelen cihat kelimesi dini terminolojide Allah'ın adını yüceltmek için Allah'ı ve onun dinini inkar edenlere karşı yapılan her türlü mücadelenin adıdır. Toprak gasp etmek, yağmalamak, dünyalık elde etmek için yapılan savaş cihat değildir. Cihat tek kelime ile Allah'ın adını yüceltmek, tevhid akidesini yaymak için yapılan savaştır, mücadeledir. Cihat, Allah'ın bütün emirlerine itaat etmek ve tüm yasaklarından sakınmaktır. Cihat, nefsimizin İslam dini ile çatışan arzuları ve eylemlerine karşı mücadele etmektir. Cihat, helal rızık kazanmak için çalışmaktır. Cihat, insanları hakka çağırmak, batıldan sakındırmaktır. Yani emri bil maruf, nehy anil münkerde bulunmaktır. Cihat, yurda, İslam topraklarına saldıran düşmanla savaşmaktır. Evet, Kur'an ve sünnete dayanarak yapılan bu tanımlardan da anlıyoruz ki cihat, İslam'ı yaşamak ki bu en büyük cihattır, nefse karşı yapılır. İslam'ı yaşatmak ve gerektiğinde silahla dinimizi, inancımızı korumak ve yaymak demektir. Değerli kardeşlerim, İslam alimleri cihatın çeşitlerinden bahsetmişlerdir. Bunlardan biri, kafirlerin dini hücumlarını önlemek için yapılan mücadelenin adıdır. Zaman zaman tarihte olduğu gibi günümüzde de iç ve dış düşmanlarımız tarafından dinimize, imanımıza, mukaddesatımıza karşı saldırılar olur.
İşte bu saldırılara karşı tabii ki kanun ve nizam çerçevesinde yapılan her türlü mücadele cihadın bir çeşididir. Müslüman bir yerde kötülük gördüğü zaman o kötülüğü engellemek için gücü yetiyorsa eliyle, gücü yetmiyorsa diliyle, ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz ederekten onun karşısında olduğunu gösterir. Efendimiz aleyhisselam öyle buyuruyor ya, Men ra'a minkum münkeran fel yugayyir biyedihi. Sizden her kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Fe in lem yestati' fe bilisanihi. Eğer eliyle düzeltemiyorsa diliyle düzeltsin. Fe in lem yestati' eğer diliyle de düzeltemiyorsa fe bi kalbihi. Kalbiyle buğz etsin. Ve zâlike ad'aful iman. Bu ise imanın en zayıf halidir buyurur. Yine değerli kardeşlerim, kişinin nefsini her türlü kötülükten ve rezilliklerden uzak tutup, nefsini güzel ahlakla süslemek için gösterdiği gayret, çaba da cihattır. Müslüman nefsini terbiye etmeli, dinin emir ve yasaklarını öğrenmeli ve öğretmelidir. Sonra da bu emirleri yerine getirmek ve yasaklardan sakınmak için nefisle mücadele etmek zorundadır. Nefisle yapılan cihat, cihad-ı ekber diye, yani en büyük cihat diye isimlendirilmiş, böyle nitelendirilmiştir. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz aleyhisselam, El mücahidu men cahede nefsehu fillah. Hakiki mücahit, Allah yolunda nefsiyle mücadele eden, nefsiyle cihad edendir buyuruyor. Yine Peygamber Efendimiz aleyhisselam Uhud Harbi dönüşünde şimdi küçük savaştan büyük savaşa dönüyoruz buyurdu. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, büyük cihat, büyük savaş nedir diye sorduklarında Allah Resulü, büyük cihat nefisle yapılan mücadeledir buyurdu. Evet değerli kardeşlerim, Uhud Harbi'nde yedi yüz kişi ile üç bin kişilik düşman kuvvetlerine karşı mücadele edilmiş, çarpışılmış ve yetmiş şehit verilmişti. Ama bu mücadeleyi Allah Resulü cihat olarak nefisle yapılan cihadın yanında küçük cihat olarak niteliyor.
Demek ki nefsimiz bizim en büyük düşmanımızdır. Bu düşmanımızı ıslah etmek zorundayız. Eğer nefsimizi ıslah edemez isek dinimizi yaşayamayız, Allah'a layıkıyla kul olup kulluk görevimizi yerine getiremeyiz. Aynı şekilde değerli kardeşlerim, şeytanın aldatmasına, vesvesesine, desisesine karşı yapılan mücadele de cihadın bir çeşididir. Çünkü şeytan müminin en büyük düşmanlarından biridir. İnsanı daima kötülüğe ve kötü yollara davet eder. İnsan da eğer gafil olur da bu kötü davetine icabet ederse Allah korusun, dinden, dininin emirlerinden uzaklaşır, haramlara, isyanlara dalar, günün birinde dinini de, imanını da, her şeyini kaybedebilir. Allah korusun. Ayet-i Celile'de İnne şeytane lekum aduv. Şüphesiz şeytan size düşmandır. Fettehizûhu aduvve. Siz de onu düşman edinin. İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. O ancak taraftarlarını cehennem halkından olmaya çağırır. Yani cehenneme davet eder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadisi şeriflerinde şeytan Adem oğlunun damarında kanın dolaştığı gibi dolaşır buyuruyor. Aynı şekilde bu şeytan ve şeytanlaşmış insanların meclislerini, onların sohbetlerini de terk etmek cihadın bir çeşididir. Şerli insanların sohbetlerinden uzak durmak, asi, fasık kimseleri Allah rızası için sevmemek de cihadın bir çeşididir değerli kardeşlerim. Nasıl ki mümin kardeşimizi Allah rızası için sevip, Allah rızası için ondan ayrılıyor isek ve bu da Allah'ın rızasını kazanmaya vesile oluyor ise, Allah rızası için asi, fasık, günahkar kişilerin de meclislerini terk etmek yine cihadın bir çeşididir. Ayet-i Celle'de Estaizu billah İzâ semi'tum âyâtillâhi yukferu biha ve yustehza'u biha felâ teq'udû ma'ahum hattâ yehûzû fî hadîsin gayri.
Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar bundan başka bir söze dalıncaya kadar, başka bir konuya geçinceye kadar o kafirlerle beraber oturmayın. Ayetlerle dalga geçiliyor. Ayetlerle alay ediliyor. Ayetler küçümseniyor. Ayetler tahkir ediliyor ise o mecliste müminin yeri yoktur. Onlarla aynı sofrada, aynı mecliste oturamaz. Oturursak ne olur hocam? Rabbimiz cevabını veriyor. İnnekum izen misluhum. Eğer onlarla beraber oturmaya devam eder iseniz siz de onlar gibi olursunuz. Evet değerli kardeşlerim, cihadın çeşitleri çoktur. Cihadın bir kolu da aslında cihat denilince insanların aklına gelen yönü silahla mücadeledir. Vatanımıza, milletimize, dinimize, mukaddesatımıza saldıranlara karşı silahla, topla, tüfekle, kazmayla, kürekle yaptığımız mücadelenin, savaşın adı cihattır. İşte bizim tarihimize baktığımız zaman Müslüman Türk milleti i'la-i kelimetullah için, vatan için, hürriyet için, bağımsızlık için, namus için canını seve seve feda etmiştir. Ölürsem şehit, kalırsam gazi olurum prensibini kendisine düstur edinmiştir. Çünkü biliyordu ki bizim ecdadımız Allah yolunda, din, vatan, millet uğrunda ölürse payelerin en yücesi olan şehitlik mertebesine yükselecekti. Çünkü Allah Celle Celaluhu ve cahidu fillahi hakka cihadihi, Allah yolunda gereği gibi cihad edin buyurmaktadır. Çünkü Peygamber Efendimiz men igberrat kademahu fi sebilillahi harramahullahu alen nar. Kimin ayakları Allah yolunda tozlanırsa Allah da ona cehennem ateşini haram kılar buyuruyor. Ve yine Allah Celle Celaluhu وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülmüş olanlar için ölüler demeyin.
Bilakis onlar diridirler fakat siz iyice anlayamazsınız. Sizin anlamadığınız bir boyutta o şehitler yaşamaktadırlar. Başka bir ayet-i celilede Allah yolunda öldürülenleri ölü sanma. Bilakis onlar Rableri katında diridirler, cennet meyveleri ile rızıklandırılmaktadırlar buyurulur. Yine Rabbimiz İnna Allaha yuhibbu'llezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffen keennehum bünyânun mersûs. Doğrusu Allah kendi uğrunda kenetlenmiş bir duvar gibi saf halinde savaşanları sever buyurmaktadır. İşte bizim ecdadımız değerli kardeşlerim. Bizim ecdadımız, dedelerimiz Birinci Dünya Savaşı'nda, Çanakkale'de ırkları, renkleri, dilleri ve coğrafyaları değişik. Mehmet Akif'in kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela dediği ve Müslüman Türk milletimizi yok etmek için karadan, denizden, havadan üzerimize saldıran Haçlı ordusuna karşı iman ve küfür mücadelesi vermişlerdir. Değerli kardeşlerim, Çanakkale Zaferi şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, cehennem olsa gelen bağrımızda söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz diyerek bütün gücüyle düşmana karşı koyan milletimizin destanıdır. Çanakkale Savaşı Yüce Rabbimizin ve katilu fi sebilillahillezine yuqatilunekum, sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda siz de savaşın emrine uyarak cepheye atılan kahraman askerimizin, Mehmetçiğimizin destanıdır. Çanakkale Zaferi vatanı, bayrağı, milleti, mukaddesatı için canını Allah yolunda feda eden, böylece Allah'ın rızasına kazanan şehitlerimizin destanıdır. Çanakkale Zaferi anaların biricik evladını şefkat ve merhametle bağrına basarak "Oğul, oğul seni yetiştirdim, hizmet eyle vatana. Ak sütümü helal etmem saldırmazsan düşmana" diye cepheye uğurladığı.
Oğlunun da anasının elini öperek hakkını helal et şefkatli ana, canım feda olsun kutsal vatana diyerek karşılık verdiği cefakar, vefakar analar ile yiğit ve kahraman Mehmetçiklerin destanıdır. Evet, cihat ve mücadele bir iman işidir değerli kardeşlerim. Rabbimiz ayeti celilede İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlih. Gerçek müminler o kimselerdir ki onlar Allah'a ve peygamberine iman ederler, inanırlar. Amenna, iman ettik, inandık. Sümme lem yertâbû. İnandıktan sonra da şüphe ve tereddüde düşmezler. Allah'a ve peygamberine iman ederler. Allah Teala Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın, onlar diridir diyorlar ise müminler evet şehitler diridir diye inanırlar. Öyle kabul ederiz. ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا. Buna inandıktan sonra da şüpheye, tereddüde düşmeyiz. Ayeti celle devam ediyor. وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah'a, peygamberine iman ederler. İnandıktan sonra şüpheye, tereddüde düşmezler. Ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla mücadele ederler. İşte doğru olanlar da bunlardır buyrulur. Değerli kardeşlerim, can ve malın Allah yolunda, vatan ve millet uğrunda feda edilebilmesi, kulun Rabbine karşı muhabbetinin, Rabbine karşı sevgisinin en güzel ifadesidir. Zira bu dünyada sahip olduğu en değerli varlığı olan canını Rabbinin rızasını kazanma uğrunda feda etmiştir. Bunun içindir ki Allah Resulü, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda savaşıp şehit olmayı, diriltilip tekrar şehit olmayı, Tekrar diriltilip yine şehit olmayı isterim buyuruyor. İşte Çanakkale'de yaşananlar her yönüyle bir vatan sevgisinin göstergesidir. Şehit olabilmek bizim ecdadımızda büyük bir sevdaydı. Sağı solu parçalanmış sedyede giden bir erin komutanını gördüğü zaman şehit olamadım paşam, şehit olamadım diyerekten üzüntüsünü dile getirmesi bu şehadet sevdasını anlatır. Evet değerli kardeşlerim, Çanakkale'de maddi gücümüz düşman gücüne oranla oldukça azdı. Ama bizim maddi gücümüzden, bizim toptan, tüfekten, silahtan, füzeden daha etkili bir gücümüz vardı ki iman gücüydü. Bunu İngiliz komutan da itiraf eder. Der ki bizi Türklerin maddi gücü değil, manevi gücü mağlup etti. Çünkü onların atacak bir barutu bile kalmamıştı der. Ecdadımızın belki atacak barutu, ayağına giyecek ayakkabısı, yiyecek yemeği, düşmana atacak topu, tüfeği yoktu ama onlardan çok daha etkili olan iman gücü vardı değerli kardeşlerim. Rabbim bu imanı ve ruhu daim eylesin. Bize de düşen bu ecdadın torunları olarak kutsalımıza, dinimize, vatanımıza, milletimize sahip çıkmak, gerektiğinde bu kutsal değerler uğrunda vatan, millet, devlet, bayrak, bağımsızlık uğrunda canımızı feda edebilme ihlası, şuuru, samimiyeti taşımaktır. Mehmet Akif bunu İstiklal Marşımızda ne güzel ifade eder. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı dediği gibi imanla, ihlasla, şuurla vatanımız için mücadele edip ecdadımız nasıl ki asırlardır bu Anadolu topraklarını İslam'ın bayraktarlığının merkezi yapmış ise biz de aynı gücü, aynı etkiyi tekrar kazanmak için gece demeden, gündüz demeden çalışaraktan Gücümüzü, kuvvetimizi dünyanın her köşesinde etkinleştirerekten yeryüzünde i'lâ-i kelimatullah'ı hakim kılmak için çalışmak en büyük cihattır değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri birlikten, dirlikten, beraberlikten ayırmasın. Rabbim bizlere ihlas, şuur ve samimiyet versin. Cumamız mübarek olsun değerli kardeşlerim.